Arkadaşlar Oda Vlogu gelmeden kısa bir kardeşimi çekeyim dedim. Ekmekleri nasıl götürmüş. Daha şimdi aldım. Sıcacık yumuşacık gitmiş götürmüş. Böyle bir şey olmaz ya. Biz buna para harcadık, para. Neyse, Oda Vlogu. Eğer daha çok oylarsanız Oda Vlogu gelecek. Az oylarsanız oyun videosu gelecek arkadaşlar. Yani oyun videosunu çok oylarsanız oyun videosu. Oda vlogunu çok oylarsanız oda vlogu çekeceğim. Şimdi çekmiyorum. Şu an balon sektiriyorum arkadaşlar. Sevdiğim şeylerden biri. Balonu ayakla oynamak. <laughs> Evet. Şu an dağınık bir ortam var. Evimi gören olmuştur tabii. Çok eski yıllarda evimde oynuyordum. Ay bu evde. Odam falan çekiyordum. Ama yeni takipçiler görmediyse artık ben onlara da 2022 oda vlogu çekeceğim. Eski odamla aynı şey değil tabii arkadaşlar. Biz şimdi kahvaltı edeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.